Herkese merhaba. Bu yardım videomuzda kurum içi giden evrak ekleme işlemleri ve evrak eklerken oluşturduğumuz şablonlara yönelik işlemlerden ve süreçlerden bahsedeceğiz. EBS'ye giriş yaptıktan sonra yeni bir evrak eklemek için soldaki işlem menüsünü kullanıyorum. Soldaki işlem menüsünde kısa yollar butonu altında evrak ekle menüm yer almakta. Bu menü altında EBS içerisinde ekleyebileceğim evrak tipleri yer alıyor. Burada kurum içi giden, kurum dışı giden, olur uygunluk evrakı ya da evrak kayıt personeli için kurum dışından gelen evrak ve dilekçeyi ekleme seçeneklerim bulunuyor. Şimdi kurum içi giden evrak ekleme sürecini inceleyelim. Kurum içi giden evrak ekle butonu aracılığıyla yeni bir evrak oluşturma ekranına ulaştım. Bu ekran açıldığı zaman en başta içerik bölümü yer almakta. İçerik bölümünden oluşturduğum evrağın metnini hazırlıyorum. İçerik bölümüne anlık olarak yazı yazabileceğim gibi herhangi bir metni kopyala yapıştır da yapabilirim. Burada kopyala yapıştır yapmak istediğim metni içerik bölümünde sağ tıklayıp düz metin olarak yapıştır dersem burada yapıştırmak istediğimiz metnin şeklini içerik bölümüne uygulayarak yapıştıracaktır. İçerik bölümünden sonra imza altı açıklama bölümü yer almakta. İmza altı açıklama evrak üzerinde imzacı bilgisinden sonra yer alır. Burada Word içerisinden bir tablo eklemekten bahsedelim. İmza altı açıklama bölümünü tıkladığımda sağ alt tarafta bulunan Word işaretine tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra aktifleşen yükleme butonuma basıyorum. Burada sistem benden bilgisayarımdan hangi Word'u kullanmak istediğimi soruyor. Seçmek istediğim dosyayı örnek tablo ismiyle daha önce bilgisayarıma kaydetmiştim. Örnek tablo Word'ünü seçiyorum ve aç diyorum. Tamam butonuna tıkladıktan sonra benim bu yüklediğim Word içerisinde yer alan bütün bilgiyi imza altı açıklama bölümüne aktarıyor. Word içerisinden metin ya da tablo ekleme özelliğini içerik bölümü içinde kullanabilirsiniz. İçerik bölümünün altında da Word butonumuz yer almakta. Burada şundan bahsedecek olursak Word özelliği ile sisteme aldığımız içerik kısmı eğer yanlışsa, eğer bunu düzeltmemiz gerekiyorsa eklediğimiz Word'e gidip onun içerisinde değişiklik yapıp bu Word'ü tekrar seçip yüklememiz gerekiyor. Yani şöyle örnek verecek olursak, diyelim ki bu tablo yanlış, 4 değil burada 14 yazması gerekiyor. Ben bu durumda eklemiş olduğum Word tablosuna gidip buradan değiştirmek istediğim içeriği değiştiriyorum ve bunu kaydediyorum. Artık benim eklemek istediğim Word içeriğim doğru. Evrak oluşturma ekranına geri geldiğimde Ben artık düzelttiğim Word'ü eklemek istiyorum. Bunu da tekrar yükleme butonuna basarak az evvel eklemiş olduğum Word'ü tekrar seçerek güncelleyebiliyorum. Örnek tablo isimli Word'ümüzü tekrar seçtik. Ve tamam butonuyla ben bunu imza altı açıklama bölümüne ekledim. Bakın artık tablom güncellenmiş oldu. Sağ tarafta evrakla ilgili kriterlerim bulunmakta. Burada sağ taraftan sırayla incelemeye başlayacak olursak, evrakın gittiği yer kurum içi olarak gösterilmekte. En başta kurum içi giden evrak ekle seçeneğinden yararlandığım için artık bunu değiştiremiyorum. Kurum içi giden evraktan kastımız üniversitemizin tüm birimleri ve üniversitemiz çalışan personelleridir. Gönderilen makam bilgisini genişlettiğim zaman karşıma çıkan pencerede sol tarafta üniversitemizin hiyerarşik birim ağacını görüntüleyebilmekteyim. Bu birim ağacından evrakı göndermek istediğim birimi seçip daha sonra bunu kaydetmem gerekecek. Benzer şekilde üniversitemiz personelini kapsayacak şekilde kişiye dağıtım bölümünden de bu evrağı üniversitemiz çalışanlarından herhangi birine hitaben yazabilmekteyim. Örnek bir birim seçecek olursak, Meslek Yüksekokulları grubunun altında Ahmetli Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'nü seçelim. Burada bir yanlış anlaşılmadan söz etmek istiyorum. Meslek Yüksekokulları başlığı bu birim ağacını daha kullanışlı yapmak adına oluşturulan bir başlıktır. Meslek Yüksekokulları başlığını tek bir kerede seçmeniz altında bulunan tüm meslek yüksekokullarını seçtiğiniz anlamına gelmiyor. Tüm meslek yüksekokullarını seçmek için bu meslek yüksekokulları başlığı altında bulunan her bir birimi tek tek seçmek gerekmekte. Sağ tarafta seçilen birim ve ünvanlar başlığı altında birim ağacından seçtiğim alıcılarım listelenmekte. Buradan biraz bahsedecek olursak, ünvan kısmında benim seçtiğim birimde evrakı karşılayacak olan ünvandaki kişi görünüyor. Yani bu şu demek, Ahmetli Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'ne gönderilen evraklar Meslek Yüksekokulu Sekreteri tarafından karşılanır ve işlem görür. Bir yanda da gönderim amacı başlığı altında gereğine ve bilgisine seçeneklerim bulunmakta. Eğer bu evrağı gereğine değil de bilgisine göndermek istersek buradan değiştirebilmekteyiz. Örnek olarak evrağımıza bir de kişi ekleyelim. Birim ağacının alt tarafında bulunan kişiye dağıtım bölümünden üniversitemiz personellerini isim ve soy isim olarak aratabilmekteyiz.
Şimdi eklediğimiz kişiyi ve birimi karşılaştıracak olursak sağ tarafa eklenen alıcılarımızdan ilkini ben birim olarak ekledim. Ahmetli Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü. İkincisi de kişiye dağıtım bölümünden eklediğim kişi. Buradaki fark şu, ünvan kısmında Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'ndeki evrağı karşılayacak olan ünvan. O an o ünvanda, o birimde kim varsa evrak ona gidecek. Fakat alt tarafa baktığımızda ünvanı kısmında benim seçtiğim kişinin adı ve soyadı yer almakta. Burada karşılaştırma yaptığımız zaman ünvanı kısmından eklediğimizin birim mi ya da kişi mi olduğunu görebilmekteyiz. Şimdi eklediğimiz alıcı listesini şablon olarak kaydetmekten bahsedelim. Diyelim ki bu evrak sizin yazdığınız düzenli bir evrak. Her zaman alıcılarınız aynı, bir tane birim ve bir tane kişiden oluşmakta. Örnek olarak. Bunu şablon olarak kaydetmek istiyorum ki daha sonrasında gönderilen makam bilgisinden şablonu seçip bir kere de tüm alıcılarımı ekleyebileyim. Bunu yapmak için ekranın sol alt tarafında bulunan 3 çizgiden oluşan şablonlar butonuma basıyorum. Burada şablon olarak kaydetme işleminden yararlanıyorum. Bu butona bastığım zaman bana şablona vermek istediğim ismi soruyor. Alıcı listesi örnek diyelim ve tamam butonuna basarak ben bu alıcı listemi daha sonra kurum içi giden evrak oluştururken kullanmak adına kaydetmiş bulunmaktayım. Kaydettiğim şablonu seçmek için de sol tarafta bulunan kişiye dağıtım bölümünün altındaki şablonlar listesinden yararlanmaktayım. Az evvel eklemiş olduğum şablon örneği, alıcı listesi örnek şu an burada benim karşıma gelmekte. Son olarak da seçtiğim alıcıları kaydetmem için alt taraftan kaydet butonundan yararlanıyorum. Gönderilen makam bilgim birden fazla alıcı seçtiğim için dağıtım yerlerine olarak gelmekte. Eğer tek bir alıcı seçseydim gönderilen makam kısmında dağıtım yerlerine değil seçtiğim alıcının bilgileri yer alacaktı. Bir alt tarafta kayıtlı plan ve şablonlar bölümünde benim kendi eklediğim kurum içi dağıtım planlarım ve sistem yöneticisi tarafından eklenen kurum içi olarak oluşturulan dağıtım planlarım yer almakta. Bunlar tüm daire başkanlıkları, tüm enstitü müdürlükleri, tüm fakülte dekanlıkları, tüm meslek yüksekokulu müdürlükleri ve tüm akademik birimlere şeklinde sıralanmakta. Eğer bu listeden işinize yarayacak olan bir kurum içi dağıtım planı varsa buradan seçim yapabilirsiniz.
Bir alt bölüme geldiğimde dosya kodu isimli eski adı standart dosya planı olan bir rehberle karşılaşmaktayım. Burada oluşturacağımız evrakın konusuna göre evrakımıza bir dosya kodu atamak zorundayız. Bu tamamen resmi yazışma usul ve esaslarına göre uygulanmakta olan bir yöntem. Ve evrakımızın üstünde sayı bölümünde birim yazışma kodundan sonra yer almakta. Burada amacımız şu, EBYS içerisinde tüm evraklar konularına göre sınıflandırılıyor ve daha sonrasında saklama planlarına dahil edilip saklama süreleri sonunda da belirlenen aksiyona göre hareket ediliyor. Dosya kodunun kullanma amacı tamamen bu. Burada arama kriterinden yararlanarak o an oluşturduğumuz evrakın konusuna göre bir dosya kodu arayabilmekteyiz. Mesela donanım talepleri diyelim. Donanım talepleri 705.02 olarak karşıma gelmekte. Ben bunu seçiyorum ve seçileni kullan diyorum. 705.02'yi dosya kodu olarak seçtikten sonra konu kısmında benim seçtiğim dosya kodunun adı otomatik olarak geliyor. Eğer isterseniz bunu değiştirip daha özelleştirebilirsiniz. Mesela bunu yazıcı talebi olarak değiştirelim. Bir alt bölümde ilgi alanım bulunmakta. İlgiden kastımız şu, eğer bu evrakı başka bir evraka istinaden oluşturuyorsanız o evrakı ilgiye eklemeniz gerekmekte. İlgi bölümünde iki tane seçeneğimiz var. Birincisi evrak ekleyebilirsiniz. İkincisi de manuel ilgi kaydı girebilirsiniz. Evrak ekleden evrak arama ekranına ulaşıp sistem içerisinde görebileceğiniz evraklar dahilinde bir evrakı şu an oluşturduğunuz evraka ilgi olarak ekleyebilirsiniz. İlgi olarak evrak ekle ekranında aslında bize küçük bir detaylı evrak arama ekranı açılıyor. Burada filtrele butonuna basarak üst tarafta kriterlerin görünmesini sağlayabilirsiniz ve buradan aramak istediğiniz evrakı seçebilirsiniz. Bir diğer seçenek olarak da manuel ilgi kaydımız bulunmakta. Manuel ilgi kaydından kastımız şu. Mesela bir kanun, bir yönetmelik eğer sizin bu evrakınıza ilgi olacaksa bunu manuel ilgi kaydından yapabilmekteyiz. Manuel ilgi kaydına tıkladığım zaman bana ne eklemek istediğimi soran bir ekran geliyor. Burada açıklama başlığı altına örnek olarak 5070 sayılı e-imza kanunu diyelim ve kaydet diyelim.
İlgiden sonra yer alan kriterimiz ekimiz. Evrak oluşturma ekranında sağ tarafta yer alan bu ek bölümü manuel ek olarak kullanılmakta. Eğer detaylı ekler ekranına ulaşmak istersek bunu ekranın sol üst köşesinde bulunan ekler sekmesinden yapıyoruz. Ekler sekmesine geldiğimde de oluşturduğum evraka 4 farklı ek ekleyebildiğimi görüntüleyebilmekteyim. Burada evrakıma ekleyebileceğim ek olarak ilk seçenek sistemdeki evrak. Bu şu demek, yine yetkiniz dahilinde görüntüleyebildiğiniz, erişebildiğiniz evraklardan birini şu an oluşturduğunuz evrakınıza ek olarak ekleyebilirsiniz. Sistemdeki bir evrakı evrakınıza ek yapmak istiyorsanız eğer, evrak butonuna basarak evrak arama ekranını açabilir ve yetkiniz dahilindeki evrakları aratarak şu an oluşturduğunuz evrakınıza ek olarak ekleyebilirsiniz. Diğer bir seçeneğimiz de seç ve ekle seçeneğimiz. Burada bilgisayarınızda kayıtlı olan bir dosyayı, bir dokümanı şu an oluşturduğumuz evraka ek olarak ekleyebiliyoruz. Bunu yapabilmemiz için seç butonuna basarak bilgisayarımızdaki dokümanları ve belgeleri görüntüleyebiliyoruz. Burada örnek bir ek ekleyelim. PDF formatında bir ekimi şu an sisteme yükledim. Bir diğer seçenek tara ve ekle. O an bilgisayarınıza bağlı olan tarayıcıdan anlık olarak taratıp bir dokümanı, bir evrağı, bir belgeyi evrakınıza ek olarak ekleyebilirsiniz. Son seçeneğimiz de manuel ek. Bu manuel ek seçeneği sağ tarafta bulunan ekle aynı işlevi görmekte. Bu şu demek, EBYS'ye yükleyemeyeceğiniz kadar büyük bir ekiniz varsa ya da formatı uygun değilse, mesela bir CD, bir kitap arşivi gibi ya da mesela geniş kapsamlı bir klasör olabilir. Buna benzer ekleriniz varsa bunu manuel ekten yapabilmektesiniz. Şimdi içerik kısmına geri dönelim ve sağ taraftan kriterlerden devam edelim. Ek bölümünün altında gizlilik durumumuz var. Eğer bu yazmış olduğunuz evrak gizli bir evraksa buradan derecesine göre gizlilik durumunu belirtebiliyorsunuz. Gizlilik durumu belirtilen evrakta erişim yetkisi şu şekilde oluyor. Gizli bir evrakı Oluşturan kişi, paraflayan, imzalayan ve en sonunda da gönderilen kişi dışında herhangi biri sistem içerisinde bu evrakı görüntüleyememekte. Bir alt kritere geldiğimizde aciliyet durumu. Eğer bu oluşturduğumuz evrak günlüyse, yani bir son cevaplama tarihi varsa bunu buradan belirtebiliyoruz. Ya da mesela oluşturduğumuz evrak acele niteliğindeyse bunu da buradan belirtebiliyoruz. Bir sonraki kriterimiz evrakın paraflayacak kullanıcıları. Paraflayacak kullanıcıları seçmek için burada kişi arama ekranım açılmakta. Bu kişi arama ekranım imzalayacak kullanıcılarda da paraflayacak kullanıcılarda da aynı olarak geliyor. Paraflayacak kullanıcılarda şundan bahsetmek gerekirse, evrakı oluşturan kişi kendini seçse de seçmese de her zaman evrakın ilk parafçısı olarak görünmekte. Burada özellikle kendinizi seçerseniz evrak sizin önünüze paraflama işlemi için düşer. Ama kendinizi seçmezseniz seçtiğiniz ilk parafçıya gider ve evrakın üstünden kontrol ettiğimiz zaman ilk parafçı evrağı oluşturan olarak görünür. Şimdi uygulama amaçlı ben burada beni ekle butonuna basıyorum ve kendimi parafçı olarak evrakıma ekliyorum. Parafçımı belirttikten sonra seçilenleri kullan diyerek bu pencereyi kapatabiliyorum. Şablon oluşturmaktan da bahsedelim. Paraflayacak kullanıcılarda her zaman seçtiğiniz bir parafçı grubunuz varsa, yani kurum içi giden evrak oluştururken ya da kurum dışı giden evrak oluştururken her zaman aynı paraf silsilesini kullanıyorsanız bunu şablon olarak kaydedebilirsiniz ve her zaman için bunu daha pratik bir şekilde seçebilirsiniz. Bunu yapmak için de parafçılarınızı belirledikten sonra, yani arama kriterinden aratıp alt tarafa ekledikten sonra sağ tarafta bulunan kaydet butonuma basıyorum. Burada bu parafçı grubuna ne isim vermek istediğimi soruyor. Örnek parafçılar diyelim. Tamam butonuyla ben bunu kaydediyorum. Bu kaydettiğim parafçı grubu ekranda sağ tarafta kullanıcı grupları başlığı altında yer almakta. Daha sonraki zamanlarda bunu kullanmak için şöyle örnek olarak gösterelim. Bunu buradan kaldırıyorum. Daha önceden kaydetmiş olduğum parafçı grubumu kullanmak için örnek parafçıların solunda yer alan seçme butonuma basıyorum ve seçilenleri kullan deyip evrak oluşturma ekranıma geri dönüyorum. Burada da zaten tek kişilik bir grup kaydetmiştim parafçı grubu olarak. Paraflayacak kullanıcılar başlığı altında seçtiğim parafçılar listelendi. Bir sonraki seçenekte imzalayacak kullanıcılar ekranımı açıyorum.
Bu ekranda parafçı ekleme ekranı ile aynı. Bakın zaten az evvel eklemiş olduğum örnek parafçılar grubu burada da yer aldı. Şimdi imzacı eklerken kurum içi giden evrak oluşturma ekranında imzacı olarak sadece bir kişiyi ekleyebiliyorum. Burada da örnek amaçlı yine kendimi ekleyeyim. Kişimi aratıp seçtikten sonra alt tarafa ekleniyor ve seçilenleri kullan dediğimde de artık evrakımın imzacısını belirtmiş oluyorum. İmzalayacak kullanıcılardan sonra da şablon kriterim yer almakta. Kurum içi giden evrak oluştururken 3 farklı şablondan yararlanabiliyorum. İlkinden bahsedecek olursak kurum içi giden evrak tek imza tek kırılım. Bu şu demek, evrakım imzalandıktan sonra gönderilen makamda alıcı olarak belirttiğim yere doğrudan gitsin. İkinci seçenek kurum içi giden evrak tek imza rektörlük makamı. Bunu seçmem durumunda oluşturduğum evrak imzadan sonra seçtiğim alıcıdan önce rektörlük makamına uğrar ve rektörlük makamından ilgili yere gönderilir. Son şablon tipim de kurum içi giden tek imza genel sekreterlik makamı. Bu da benzer şekilde oluşturduğum evrak imzadan sonra alıcısına ulaşmadan önce genel sekreterlik makamına uğrar ve genel sekreterlik makamı tarafından gideceği yere gönderilir. Burada tek imza, tek kırılımı seçelim. Tüm bilgilerini tanımladığım evrakımın nasıl göründüğüne bakmak istediğim zaman sol alt tarafta bulunan şablon ön izleme butonuma basıyorum. Şu an burada görüntülenmekte olan evrak nüshası EBS içerisinde dolaşacak olan nüshadır. Burada benim seçtiğim bilgiler doğrultusunda evrakımın metni, eklediğim ilgi, imzacım ve imza altı açıklama olarak eklediğim tablo, tablonun altında eklediğim ekin adı ve alıcı olarak eklediğim dağıtım listem yer almakta. En sonda da parafçı bilgimi görmekteyim. İkinci sayfada da örnek olarak eklediğim ekin bir ön izlemesi mevcut. Eğer bu bilgileri ben sürekli kullanıyorsam eğer, yani bu tip bir evrakı aynı içerikle, aynı konuyla, aynı dosya koduyla, aynı parafçı, aynı imzacı gibi kriterler hep aynı olarak kullandığım bir evraksa bunu şablon olarak kaydedebilir ve daha sonrasında buna benzer bir evrak oluşturacağım zaman üst verileri daha pratik bir şekilde seçebilirim. Bunu yapmak için sol alt tarafta bulunan 3 çizgi şeklindeki şablonlar butonuna basıp şablon olarak kaydet diyorum.
Daha önceki kaydettiğimiz şablon isimlerinden farklı olarak bu şablonun adı artık üst veri şablonu. Şablon olarak kaydet butonuna bastıktan sonra üst veri şablonuma vereceğim ismi sistem benden istiyor. Örnek üst veri şablonu diyelim ve tamam butonuna basarak bunu kaydedelim. Eğer ben şu an oluşturmaya başladığım evrakıma daha sonra devam etmek istiyorsam bunun için evrakımı geçici olarak kaydedebilirim. Bunu yapmanın yolu da yine sol alt tarafta bulunan geçici kaydet butonuna basmaktır. Bu butona basmamla beraber bu evrak geçici oluşturduğum evraklar listesine eklenecektir ve daha sonradan düzenlenebilir durumda olacaktır. Bütün işlemlerini tamamladığım evrakımı artık işlemler butonundan e-imza ile onaya sunabilirim. Evrağı oluştururken kendimi ilk parafçı olarak seçmiştim. Bu yüzden e-imza ile onaya sun butonuna bastığım evrakım şu an benim önümde paraf onayına gelmiş durumda. Buradan parafla butonuna basarak varsa eğer ikinci parafçısına gitmesini sağlayabilirim. Eğer paraflamayı reddedeceksem eğer açıklama kısmına neden reddettiğime dair gerekçemi belirtip paraflamayı reddet diyebilirim. Oluşturulan evrak elektronik imza onayına sunulduktan sonra bütün parafçılarını tek tek dolaşır, en son imzacısına düşer. İmzacısı tarafından elektronik imza ile imzalandıktan sonra tarih ve sayı alarak alıcı olarak seçilen birime ya da kişiye ulaştırılır. Şimdi ana sayfaya dönüp şablon olarak kaydettiğimiz parafçı grubunu ve alıcı listesini nasıl güncelleyeceğimize ya da nasıl sileceğimize bakalım. Evrak oluştururken parafçı ya da imzacı grubu olarak eklediğimiz grupları sağ üst tarafta bulunan isim soyisim baş harflerinin olduğu butonun altından kişisel bilgiler butonuna tıklayarak ulaştığımız ekrandan güncelleyebiliriz ya da silebiliriz. Kişisel bilgiler ekranında sol tarafta yer alan menüde diğer butonuna basıyorum. Bu ekranda kullanıcı gruplarım isimli bir butonum var. Kullanıcı gruplarıma bastığımda da benim evrak oluştururken kullandığım ve kaydettiğim parafçı ya da imzacı grubu bulunmakta. Burada benim az evvel kaydettiğim örnek parafçılar isimli grubum bulunuyor. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yapmak istediğimde ya da eğer silmek istersem sırasında bulunan 3 çizgili butondan işlem menüsünü açıp detayları göster, güncelle ya da grubu silme işlemi gerçekleştirebilirim.
Benzer şekilde tanımlamış olduğum alıcı listesinin şablonunu güncelleyebilir ya da silebilirim. Bunun için de sol taraftaki işlem menüsünden tanımlamalar altında dağıtım planları başlığına girebilirim. Dağıtım planları ekranı ilk açıldığında türü kısmında kurum dışı dağıtım planı otomatik olarak gelmekte. Ben az evvel kurum içi giden evrak oluştururken alıcı listemi kaydettiğim için türü kısmından kurum içi dağıtım planını seçip tipini de şablon olarak belirleyip ara butonuna basıyorum. Bu aşamada benim kurum içi giden evrak oluştururken kaydettiğim alıcı listesi şablonlarım listelenmekte. Az evvel alıcı listesi örnek ismiyle kaydettiğim listemi 3 çizgili butondan işlem menüsüne erişerek güncelleyebilirim, silebilirim ya da sadece görüntüleyebilirim. Şimdi örnek bir gösterim olarak az evvel kaydettiğimiz üst veri şablonunu kullanalım. Kısa yolların altından evrak ekle diyorum. Kurum içi giden evrak ekle butonuma tıklıyorum. Burada daha önce üst verilerimi, yani konusu, dosya kodu, gönderilen makamı gibi kriterlerimi kaydettiğim evrakımı tekrar oluşturmak istiyorum ve bunu daha önce üst veri şablonu olarak kaydetmiştim. Buna ulaşmak için sol alt tarafta 3 çizgi şablonlar butonuna basıyorum. Üst veri şablonları listesinden örnek üst veri şablonunu seçip şablonu yükle diyorum. Sistem eğer bu şablonu açarsam şu ana kadar girmiş olduğum bir veri varsa bunun kaybolacağına dair beni uyarıyor ve emin olup olmadığımı soruyor. Evet butonunu tıklıyorum. Ve burada seçmiş olduğum tüm kriterlerim daha önce belirttiğim gibi listelenmekte. Burada şunu belirtmekte fayda var. İmza altı açıklamada kaydettiğim halinde Word içerisinden bir tablo eklemiştim. Bu üst veri olarak kaydolmadı. Çünkü o an için o veriyi Word'den almıştı. Eğer tekrar bu tabloyu yüklemek istersem Word'den içerik ekleme işlemini tekrar gerçekleştirmem gerekecek.